Uuu Hakan.
Ey.
Gözlere bak lan.
Eyvah eyvah, anam cevizlere bak diye be.
Ana dokunmuş ya.
<laughs> Selamlar arkadaşlar. Anam abu diye diye cevizleri döküyor. Bugün ceviz döküyoruz. Bak maşallah bütün yere ceviz anne ya.
Ha? Ben dokunmuş yere bak.
Abu hakikaten.
Küçücükle.
Cevizler dökülmüş yere fındık gibi. Ah anne bu hep yere basmış biz bunlara ya. Kız buna çürürle anne, çürürle.
Bunların ne düşüyor yukarı gel yukarıdan.
Buna düşmüş hep yere.
Vallahi.
Tüh, biz bir şey görmedik. Şu dünyaya bakmamışız biz kız. Eyvah eyvah eyvah. <laughs>
Ceviz abi. Her an.
Vallahi ceviz, biz ceviz oldu ol bak baksana be ceviz olmuş, ben diktim bunlara ne. Neler oldu gördün bak. Ispanak bosu yana kız.
Ne yapalım cevizle?
Bayağı ceviz var arkadaşlar. Cevizleri dokuyalım bakalım. Daha neler neler. Ha şu cevizlere bak. Kestane gibi ceviz topluyoruz anne. Haksa ya. Vallahi billahi. Dikici oluyor siz anne. Oluyor bak da şurada bile bak. Bak bak şurada. Maşallah be ceviz bunda. Baksana ya.
Bak yere basar.
Şunlara bak cevizle. Kafama düşecek ha. Heh.
Bunu sirkemiz lazım Hakan.
Hadi bakalım.
Nereye bakıyor? Selamünaleyküm. Su hayır su bak bak sel olmuş.
Bunlara su durdu arkadaşlar bakın.
Vallahi çok kötü.
Anne iyi ki misir ekmemiş baksana ya. Misir su içinde kayboldu.
Vallahi buralar yüksek
Bu sene çok şey. Bu sene çok şey var anne.
Yağmur oldu.
Yağmur yağıyor.
Baksana macir dalı ama mı?
Ha mancar dalı kalmamış.
Mustafa baktı şöyle oraya geç toplayayım onları. Onu kokudan çıkaralım.
Allah Allah. Tüh.
Onu atalım oradan.
Mancar dalı kalmış arkadaşlar bakın.
Hepsini yer.
Tüh.
Vallahi yer. Oo. Ne veririz akşamın?
Allah Allah. Ne olmuş onlar öyle? Ay hurma kızarıyor bak. Hurmalar. Yine bir hurma zamanı geldi ana. Yine bir.
Ha, bu şey iki iki hakkını.
Ben de anlamadım. Hurmalarda hastalık var anne.
Abi öyle vurma oğlum ki.
Ben de bilmiyorum. Hurmalar dört tane hurma var. Yumruk gibi değiller hurma. Yuvarlak değiller.
İki ayrılmışlar.
İkiye ayrılmışlar.
E bu incir, bu incir kurumuş ya.
Ben de bilemedim. İnciler gidiyorlar bizim.
Abi, Allah bir veremedi.
Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız? Ceviz yapacağız değil mi? Ceviz.
Allah bir diyor kanka ya.
Ha. İncil.
Kendimi çürüdü dolap tıkla.
Çürümüşler mi?
Vallahi.
Allah Allah.
Ay bu babayın bir seni ben akan yarın.
Reçel yapmalı. Beraber yaparız onu senden.
Ne yapacağız yarın?
Arkadaşlar bakın. Elmalara bakın.
Yarın yapıyorum.
Yaparız sana yaparız. Aa bak şurada var tepelerinde var incirler de.
Biraz aldım bir biraz toplayalım.
Almalı tepelerinde. Ceviz sirkeleyeceğiz. Ceviz sirkeleyeceğiz.
Hiç etrafında su.
Gel bıcık bıcık baksana ne.
Yağmur.
Vallahi be yağmur ya da ne. Morlar nasıl la?
Öyle.
İyi de değil mi?
Ha?
Bunları da bir şey keserse ya.
Bir soğutma yok Hakan.
Aralarını ıslatacağım ben aralarına. Şöyle bir şey bir sıra dikeceğim anne.
Kazmayla.
Ha, e, gazmayı kapatacağım şöyle üzerine.
Bamya ne yapıyor benim bamya.
Yatmış. Bamya, aa, tepede bamya var anne. Buna turşu yapacağım bamyanın tepelerini ben alacağım da. Turşu yapacağım turşu.
Aklımda keşke gübre atsaydım orada.
Baksana şurası, şurası iyiydi bak anne.
Ya benim aklımda var mı zaten gübre?
Buranın topla Cansu tane Cansu.
Ben böyle hiç yok burada.
Bak kömür olsa daha güzel olacakmış anne.
Bu gübre de daha ötekini geçer o. Pazar salı ben on milyonu.
Geçer de buraya. Bakın arkadaşlar. Soğan atmış anne, soğan ekelim gene.
Dapmanı üre alacağım. Evet ya.
Ne güzel soğan geldi mi?
Dapmanı üre Hakan.
Daba gerek yok anne.
O zaman üre alın.
Gel. Bak şu balta var.
Saate yatırım.
Pamuk. Kızım bakayım baksana bize.
Bir kavga anladım şimdi.
Su içer mi ki? Arkadaşlar.
Bak suyunu çıkarıyor hayvan. Ha?
Şimdi şey yapacağız. Arşukileri temizlemeli, fındıkları diplerini. Fındıklı.
Ayın bu şey Sinan'dan götürsün biz açtırırız bile.
Paşa ne oldu? Hindiler gazla burada baksanıza. Hindiler.
Kötü o.
Pa Paşa kızıyor mu bize?
Bakın şu yine dondan çalmış bu gece.
Ya gazla burada. Boşanmış mı?
Hmm.
Gazla burada. Nerelerdeymiş?
Yarın bilmiyor.
Kızım.
Ablam suya da.
Çok zor baksana yaşada.
Neyse arkamı çekmemişim.
Baksana yani bütün her şey.
Çürürdüm çürür.
Vallahi.
Ama geçen sene olsaydı Hakan.
Bak anne şu ceviz olmaz. Olmaz dedim, ceviz tuttu. Vallahi billahi. Nereden hiçbir şey bilemezsiniz.
Ama bak Hakan şurada keşke ceviz eksek.
Ceviz olmaz dedim, bak ceviz dibinden kesmeli. E. Bak şu fındık tutmuş, bak fındık fındık anne. Bak şu fındık var.
Onun tepesine.
O, o, o dibinden canlanıyor anne, patlak veriyor.
Bir tane almış şu şu da kurumuş ne
Hangi bu işte buraya fındık üzerine.
Onu çekene.
Bak böyle bak fındıklara bak gördün mü? Arkadaşlar. Bak şu ceviz var. Şu ceviz de şey yapmalı. Diplerine otları kaç bismillah ne?
Baktı ya.
Fındık.
Neymiş dibini boşalmış da.
Nereye?
Ha?
Gazımış. Onları gazımış da.
İyi şuraya girmemiş.
Şurada da var.
Bir sene girmemiş. Çok güzel.
Bakın şurada. Bak fındık şurada bak fındık tutmuşlar burada ne? Kestane var. Şu kestane bitmiş gördün mü? Bak burada fındık da var. Bak kestane bitmiş. Büyü ya.
Bak iki tane şey tuttu arkama bak şurada.
Hani o öyle bir şey oldu mu ko? Bak ceviziymiş hani cevizi.
Boşalmış ya.
Arkadaşlar. Aa inşallah öyle bir şey olmamıştır anne.
Olmuş mu?
Gerçi tutar büyür da.
Sağlam.
Elmanın dayını, dalını kayırmış anne hayvan.
Yeniymiş ha.
Elmanın dalını kayırmış. Bu hayvan nasıl da elmanın dalını kayır ya?
Ama bu yine burada olacak.
Hayvan masa elmanın dalını, dalını kayırmış. Elma yazık ya.
Bu yine öğrendim.
Şuradan uzağa da. Diplerini kazmalı bunları. Hadi bakalım.
Göster ya.
Bütün yemiş baksa ya.
Bak şu şey vurmum ne ne güzel dipte.
Ha tepede.
Şu da burada bak burada.
O kiraz.
Çıkarıyordum ama.
Ceviz ama ceviz açılmış mı buradakileri? Açılmış herhalde, açılmış. Bakalım.
Bir tane.
Tam açılmamış ama.
Bakın yeni gelecek.
He arkadaşlar açılmış bakın. Şimdi ceviz silkeleyeceğiz. Ana bakayım daya Eliye. Ben geliyorum şimdi. Şu sabitleyici koyayım ben telefona.
Yeni bir kilo vardı o.
Bir kilo var mıdır ki?
Ha.
Düşeyim ana.
Ya.
Arkadaşlar. Cevizler düşüyor annem.
Gelme.
İnek geliyor.
Bu. Bu şey.
Ha.
Su götürün bunlara.
Eyvah, aşağıda dök bak, dökülüyor cevizler. Ne cevizler ana kız? Şuraya bak, şurada var. Hepsi dibinde yaprak var ya, hep için düşüyor la. Bir dünya, bir dünya ceviz var.
Düşüyor dikkat et.
Bak şu cevizler var arkadaşlar. Gördünüz mü? Görebilirsek ne hala.
Ne diyor?
Hadi. Şu şuraya bak cevizler. Açılmış aç, ağızlarını açmış.
Oo, geçen farkına ceviz kaçmış. İyi.
He?
Farkına ceviz kaçıyor.
Yoktu bunda. Beyaz da bak anam furuyor vallahi.
Dokunuyor.
Ben furaya dur ana. Sen furamayacaksın. İnek geliyor iyi ana. <laughs> He?
Ağzında.
Çatır çatır yer vallahi. Git kız. Git oraya. Cevizle tepelerine baksa ya. Gelecek, fazlası gelecek. Kafamı kesin gelecek. Anne, ne yapacağız ki anne? Hadi. Sen bunda ceviz var anne.
Bir nasıl bizim oraya?
Olmaya. Kız değil mi? Avana.
Gördükleri baktı yüzümüzü arkamızı.
Valla.
Abi dokudu ya, şey olsun.
Ha. Bak bu yapmalı. Diplerine kurular dökülmüştü ne ne?
Bırak nerede görüyorsun onu? O zaman bu çetin mi? Ne ana bu?
Çetin ne?
Ha?
Çetin ceviz mi var be?
Ben bu sordum gelen şey var böyle.
Değil mi? Hemen. Hadi şuna bak. Bak şurada bak.
Tamam bacım.
Bu bak gözler var burada yerlerde.
Bir şey baksana, bacağına bak ile.
Kaldı o. Kaya bak ha.
Baktı bile.
Eyvah ya.
Çıkarma makine bile var, neler var ya.
He.
Evde buradan çıkan makine bile.
Vardı.
Ne bu?
Şuna git lan kız. İnek kime geliyor?
Hı.
Kafamıza düşecekler ne?
Bu ya.
İne bağlarsın kısaltma ne?
Git.
Düşüreceğim, düşüreceğiz işte.
Gel. Gel gel.
Heh. Evet arkadaşlar. Cevize düşürüyoruz işte.
Kalk.
Yeah. Bakın arkadaşlar. Cevizlerde kurumuşlar. Gördünüz mü? Böyle alçak ceviz topluyor şimdi. Al anne. Şurada bak. Ama var ya, elimiz dayak öyle yapmamız lazım aslında. Şeyler içindir anne.
Badana çilece.
Niye buradan çölün içine diyor? Elimizde kararı şimdi. Vallahi kararı.
Kaptığına da yumuşasın.
Yumuşan bunlar.
Yumuşasın.
Hiç yok dedik ama bak yine ceviz çıktı anne.
Hmm.
Vallahi.
Olmaz gibi.
Bu sene güzel yağmur yağdı ya, olmuşlar.
Hava yok mu?
Olmaz mı ya? Ceviz ol bence. Görmüyor. Kestane zamanı ceviz oldu bak.
Her şey olacak ya.
Olacak ana. Vallahi olacak.
Yok hadi.
Değil mi? Ceviz dikeceğiz ki. Suladı vardır. Al.
Yan lala.
E?
Görmüyor mu?
Yere düştü bu. Bu adı da var bak. Sen geldin ya, sen, sen tarafta da var. Düştü yere. Bak şurada düştü.
Hava saati.
Hava açtı.
Ne yapıyor?
Çok yağdı değil mi?
Hmm.
Al gene düştü bana. Ha?
Gözüküyor.
Anam bana kavga ediyor benden şimdi. Sırtına mı düştü ya? Ha. Ha.
Kapından çıkıyorlar ya.
Kapıdan çıkıyor ama.
Yapraklardan bir çıkıyor.
Çıkar.
Yere.
Heh. Tepelerinde var. Tepeye çıkmam lazım.
Hı.
Tepelerinde var ya.
Allah güzel. Halini yapıyor, halini istersen.
Aa sen vur bakayım ha.
Bak şurada bak, şurada bak, kaybolmuş. Şurada şurada. Bir üç dört kilo var herhalde.
Ne bu? Bembeyaz. Hiç bembeyaz.
Akşam göz aldı orayı ben.
He?
Akşam göz ama o.
Bak arkadaşlar. Şu göstere cevizi. Bembeyaz. Organik doğal ceviz.
Göz ya.
Çok güzel. Yok mu?
Efeler var.
Taburu ceviz var ya.
Ne lan?
Taburu ceviz gelmiş.
Bakın lan.
Ya. Al anne.
Yok, yok, yok.
Çok güzel.
Ben yok yok. Yok. Şurada lan. Bakalım düştü şurada lan.
Ha?
Ha? Ay bacağın altında orada.
Ha.
Varsa da işte.
Şehriye varsa seversen Şehriye bak.
Ha, şöyle.
Torunuma Şehriye bak. Çok güzelmiş. Bak şunu anne. Torunu gitti. Torun bak bu benim torun da ya.
Sorun değil mi?
Ha.
Allah Allah.
Ha torun da yok şu anne.
Ama ki.
Almanya herhalde ya. Komşumuz Şehriye abla. Selamlarsa. İzliyor musunuz Sarıkum'da?
Saatini gördüm ben.
Bak iki yüz üç tane ya.
Hı.
Bak.
Tepede de var. Neyle oldu?
Bak burada bak.
Bu yerde de var. Şeyler mi ki? Başa geldiğiniz işte.
Ha düştü bak. Ana kafaya geliyor bir dakika. <laughs>
Evet hava. Neyle zundurmuş sakın?
Bilmiyorum be.
İki kilo yukarıda.
Vallahi bak.
Neyle oldu?
Ha. Vallahi bütün cevizler döküldü. Dayanmadı vallahi. Ha şunu cevizler var yalnız şimdi başlattı ya. Ha. Şimdi yok. Tabii de var mı?
Aa, sakın yok. Şurada var.
Yok mu kız?
Şurada.
Ha, ha Ahmet kafasını düştü.
Oo.
<laughs> Güzel kafayı düştü ya.
Aklım gidiyor lan.
Eyvah.
Hüdayi düğünü söyle Hüdayi.
Öyle o.
Allah onu söyledim Hakan abi de ya. Bin kart getireceğim bin kart.
Niye?
Getiremedim de Ferhat abi de ya. Ceviz dolu dedi.
Sayfa adı var göğüs ola.
Böyle şöyle göstermez. Şöyle bu. Bak odun altına bu.
Vardı o.
Babası gibi bu.
Saatler değil mi şunlar mı?
Herhalde. Ha?
Oh. Arkadaşlar cevizleri döküyoruz vallahi. Şöyle gösteriye bakayım size gelin. Yakından çekelim be. Var mı kız ana?
Ya.
Ah düştü ana. <laughs>
Tamam lan. Yaprak döküyor lan.
Yavaş düşürdü. He? Anamla oyun oynuyorum böyle.
Yaprak dökülüyor. Yaprak mı? Ha buldum. Ha?
Ah Allah el kafayı düştü.
Hamur şey lan. Lan bir şey.
Bütün kız.
Hadi ya.
Anam kaşımı ile başımı ile de ya.
Acıtıyor.
Eyvah anam kavga ediyor benden.
Ne var ki başıma gidiyor ya.
Anam kavga ediyor benden. Ha. Düştü kız gene düştü. Bak şurada var, şurada var. Gene düştü. <laughs> Düştüler mi? Nerelere düştüler? Şurada valla. Düştü bak arkadaşım doldu. Anam benden kavga ediyor ya. Benden dövecek neredeyse. <laughs> Evet.
Ağzı gibi ağaca.
Düştü bak temiz düştü anne.
Nerede lan lan? Ben buldum beş altı.
Şuraya düştü, şuraya düştü. Ben boşuna döküyorum bunları. Bulamıyoruz ki.
Buldum ben. Ne güzel buldum.
Buldun mu?
Bir dokuz işte.
Bu kadar ağaçtan bu kadar çıkar.
Bak, on çekili.
Nerede?
Mesela güzel. Çorba gibi belki, şurada bir belki.
He?
İşkence çorbası.
E.
Üçü diyor.
Ha.
Araba çok gidiyor. Sokak arabası mı? Kendi paçıyor salıyor.
Yollasın. Bugün lokanta gitmeli, lokantasına.
Ha doğru söylüyor.
Bugün lokantasına gitmeli. Bilal abim dedi.
Bak ama.
Oo, anam bayağı bayağı buldu.
Bak. Hmm.
Nerede vardı?
Bakalım ne var?
Vallahi yorulduk. Yağmur yardımına açan güneş.
Benim böyle olsun arkanda ya soba millet soba mı vurmuş ya?
He?
Herkes soba vurmuş.
E, kar yağmış her yere ya.
Nereye?
Buğulara kar yağmıyor.
Yere karşı araba değil de kar yapmış diye.
Vallahi kar yağmıyor.
Hanım dedi hanım. Kar yağmış dedi. Sen dedi kızı açıp seyrediyormuş dedi. Almanya dedi.
Hanım kim be?
Şey, Sedat'ı yetsi. Şimşani yeni.
Ha ben bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Hanım işte mesela Emine şey yaptı. Emine'nin.
Ha ha.
Emine şey Emine İstanbul'a Fatma abla.
Gideceğimiş mi?
Hmm.
Aa. Yanına gidelim Fatma ablanın kız geldi kız.
Mesela Türkiye abi.
Fatma ablanın yanına gidelim.
Hiç kalkan yok.
Şurada var baksana. İplerinde var. Ha şurada var.
Aslında tabuları var. Nereye atıyorsun biz haklı?
Ben ne bileyim anne.
Yarım kilo var.
Vardı.
Bakın basan doldur hadi.
Ha.
Aa, vallahi dolu.
He.
Ya.
E boyum size göre benim ana.
Alim küçük, alim çıkarıyor. Bak orada dört beş.
Düştü de düştü.
Düştü mü?
Düştü, üç tane düştü.
Hadi. Ön tava. Aa.
O yetişmiş.
Ha?
Aa, öyle düştü vallahi.
Gene var. İki tane tane yayına var, iki tane yayına.
Düştü mü? Yetişemeyem ki o.
Ağacı alim çocuk bunu.
Allah.
Kız alim bu. Nasıl ya?
Bir tane de düşmedi ki.
Ne şu?
Boş kürek salladım. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Cevizde son durum. Vallahi. Bostana var, diğer bostana da. Onu da yarın sökeriz, ne yaparız bilmiyorum kalan. Bakın. Akşam oldu. Cevizlerimiz burada. Gördünüz mü? Cevizde. Ne güzel oldu. Çok güzel.
Ha.
Vallahi. Topladayım ana.
Hadi gidelim yok.
Daha da aslında ağzında var.
Bak tepelerinde var. Tepelerinde var, tepelerinden mi?
Yarım kilo var.
Var yarım kilo var dur. Artık bir gargala ilanı beraber gargar, gargaları nasıl bolu? Öyle değil mi? Gargaları nasıl bolu?
O sana onu da hadi.
Gele var şurada. Gele alana.
Nefes vereceğiz daha.
İyi epey uğurgu. Üç, yine iki kilo ceviz çıkar, iki kilo.
Yeter. Şurada
Bir iki kilo, tabii iki kilo ceviz, iki kilo ceviz kilosu da elli elli yüz lira. Ya elli yok ceviz, kuru ceviz kilosu da otuz beş lira.
ya şuraya çakma su koyuyor.
Koy istersen bana. Ürük var bak ağaç, ürük var.
Pompası var.
Sarıktan kapatıldı mı kız?
Pompası kirene pompası atma ya.
Kirenden mi?
Kirende.
Ne zaman? Kireç bu sene kiren almadık. Yani kiren yok mu? Daha da bilmiyorum ki ben.
Kirene. Şu kiren satala.
Şimdi kiren var mı? Ben bilmiyorum. Kiren zaman geçmedi mi?
Kesin mi güzel?
Ben de bilmiyorum. Kiren zaman. Kiren dedim kızılcık arkadaşlar.
Vay bu zaten.
Kızılcık. Kızılcık.
Yaptı pompası yaptı.
Kızılcık zamanı geçtim ben de bilmiyorum. Vallahi.
Oraya ekir götürmeli. Oraya bağlayalım. Ot yönü ben şiine şunları su verilecek. Allah'ım şine göre.
Üzerimde. Üzerimde. Toz oldu. Sen yine savuyor musun? Şunu artık sanmıyorum anne.
Hangisi?
İne.
Köy oldu burası ya.
Abo. İnek doğacak bizim. Hadi bakın.
Üç ay var.
Üç ay var mı? Aralık sonu.
Ekim, Kasım, Aralık.
Ek, e, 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 Ekim sonu Kasım Aralık üç ay var. Erken bırakmış ya bu sene.
O, oğuz düşüyor. Bak ipi kopacak ipi.
Aa kızım.
İpini değiştirelim.
Anne inek değiştim daha kilo aldı gibi.
Hmm.
Maşallah. Güzelleşiyor.
Dolanmış oraya.
Dolandı mı kızım? Dolanmış Allah.
Ya nasıl götürüyor? İpini değiştiriyor onu ben. İpi kopuyor bak.
Cevizlerimiz burada. Şuraya ıspanak dikmeli aralarına. Ne güzel. Bak şu bana toplamalı.
Onun
Morullar da böyle. Annemden gidiyoruz. Kız yoruldu.
bugün zaten hastalık varmış.
Hastalık varmış mı?
Postacı dedi.
Aa.
Yapraklı kuru dedi, sambur dedi.
Al diyorum ben sana, bak değişmiş dedim.
Bir geçen var gördük ya.
He.
Düğünüm gitti ne etti?
Bak anam geliyor. Ana!
Hı.
Takipçisine koş bakayım.
Gele çamur da düşeceğini korkuyorum.
Elma bak nasıl kızardı. Ayşe gördün mü? Elmalar kızardılar.
Hmm.
Çok da tadı vardır bunun. Nerede kız? Elma olmuş şu an iki tane.
Yerine gidişinde.
Bak arkadaşlar elmanın tadına bak. Aa. Gördünüz mü? Elma tam oldu şimdi. Oo bakın. Hani vallahi tam elma yeme zamanı. Bekmez zaman şimdi herhalde. Bakın. Çok güzel oldu emme ya.
Buradan pekmezi yemedik abi.
Değil mi? Şöyle özür dilerim.
Pekmezi nereye koyacağız?
He?
Tam daha altını çek, altını çek, paleti koyalım paleti.
Tadı çok güzel. Pazarda satılan elma ne? Bu elmanın tadını bil, yeme, datmayan elma yedim, yedim diyemez. Çok güzel, çok doğal, çok organik, çok güzel bir elma.
Gerçekten çok güzel. <laughs> Vallahi işlere devam ediyoruz arkadaşlar. Abalarım, abilerim. Yoruldum. İşten geldim. Üzerimi değiştirmedim. Anam ceviz sirkeleyelim dedi. E dedim sirkeleyelim dedim. E, alim de iki üç haftası kaldı çıkacak işten. İnşallah çıkmaz devam eder. E, çok yoruluyorum. Sen ne işi yapıyorsun? Evde siteler <laughs> bazıları da bilmiyorlar. Beni tanımıyorlar. E, ben çalışıyorum da çok yoğunum. Sağdan sola dönecek kadar vaktim bile yok. Yine sizlerleyim. Sizlerle video çekiyorum. Yine gideceğim yerlere gitmeye çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Tabii e, kimle hitap etmeyebilirim. Herkese hitap etmem. Herkes herkese hitap edemez de. E, olsun. Bana hitap et, edenlerimiz yeterli. Anne şu ben murul ekmedim ya. Ben şunu murul ekledim keşke ya.
Gel keşinle.
Mor tohum nerede?
Çekmecelerin altında.
He. Hadi bakalım arkadaşlar biz marul tohumumuzu ekelim.
Elini bıçak keser. Geçen şey orada gene böyle keser.
Ha tamam hadi.
O yüzden hep topu markası şeye götürür. Sat pozisyon işe durur.
Ana! Ne diyorsun takipçi? Kapatıyorum ben videoyu.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İnekler var bu akşam.
İnekler var arkadaşlar. Ee, <laughs> annem hem kavga etti hem söyledi. Şimdi de anamın kafasına cevizleri düşürdüm. Cevizleri attım. <laughs> Bayağı sırtına sırtına geldi anamın. <laughs> Oldu be. O idare ederiz artık. Gazlarımız da orada. Ee, bir günümüzü böyle işte sizlerle paylaşıyoruz. Bugünün tarihi
Yarın öğlen bunları yapalım.
yapalım. Bugünün tarihi şu an ee, bugün ne kaçı? yirmi dört. yirmi dört Eylül ee, Cuma saat on sekiz mi? Ben bunu hemen açacağım sizlere. Anlık size. Hadi bakalım görüşürüz inşallah. <laughs> Şu elma çok güzelmiş ama. Sizlere gelsin bu elma. Yeşili gelsin, kırmızısı gelsin. <laughs>